Aşağıdaki şekilde ekoloji piramidinde enerji aktarımı gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Üreticilerin sahip olduğu enerji birinci dereceden tüketicilerden fazladır. Üreticilerin sahip olduğu enerjiyi görmekteyiz burada ve %10'unu sadece üreticiler 10.000 jüllük enerjisi var üreticilerin. %10'luk kısmını birinci dereceden tüketiciye aktardığı zaman birinci dereceden tüketici 1000 jüllük kadar bir enerji olacaktır. Ve birinci derece tüketiciden daha fazladır diyebiliriz. Yani 10.000 jül 1000 jülden daha fazladır. Doğru. 2. İkinci dereceden tüketicilerin, yani bu kısım basamakta aktardığı enerji ikinci derece tüketicilerin 10 jül kadardır. Birinci dereceden tüketicilerin aktardığı enerjiden daha büyüktür. Birinci derece tüketicilerin aktarmış olduğu enerji ikinci 100 jül kadardır. 10 jül 100 jülden daha küçüktür. Burada büyüktür yazılmış. Yanlıştır. 3. Enerji piramidinin alt kısmından üst kısmına aktarılan enerji miktarı artar. Aktarılan enerji miktarını alttan üst kısma doğru baktığımızda üreticiler 1000 jül kadar aktarmış. Birinci derece tüketiciler 100 jül kadar aktarmış. İkinci derece tüketiciler 10 jül kadar aktarmış. Yani üst basamağa doğru çıkıldığında enerji miktarının, aktarılan enerji miktarının azaldığını söyleyebiliriz. O nedenle yanlış olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır.